Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün birbirinden değerli 3 kısa hikaye dinleyeceğiz. Birinci hikayemiz, hata yapmayan kişi hiçbir şey yapmayan kişidir. Einstein'e atfedilen bir hikaye vardır. Ünlü fizik profesörü Albert Einstein bir gün derse girdi ve tahtaya 9 çarpanları yazdı. 9 çarpanları sonunu 9 çarpı 10 eşittir 90 yerine 91 yazdı. Son işlemin sonucunu yazdığında sınıfta bir gülüşme, hareketlenme ve şakalaşma başladı. Einstein son işlemi hatalı yapmıştı. Doğru cevap 9 çarpı 10 eşittir 90 olmalıydı. Öğrencileri dalga geçmeye başladı Einstein'la. Sınıfın susmasını bekledi Einstein. Herkes yeterince gülüp dalga geçtikten sonra şunu söyledi. 9 işlemi doğru yaptığım halde kimse beni takdir etmedi. Sadece bir soruda yanlış yaptığımda bile bütün sınıf dalga geçmeyi ve bu durumla eğlenmeye başladı. Anlıyorum ki insan ne kadar başarılı olursa olsun kimse tarafından takdir edilmeyecek. Fakat ilk hatasında toplumun gözüne takılacak ve bu bir hata yüzünden onunla halay edilecek. İnsanlar doğrulardan ziyade hataları bayılırlar. Diğer doğrularınızı görmezden gelenlerin alacağını ve eleştirine kulak asmayın. Doğrularınızı görmemiş değillerdir, sadece hata yapmanızı beklemişlerdir. Çünkü onlar kendilerini iyi ve zeki hissetmek için yapacağın tek şey hatayı bile muhtaçtırlar. Hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır. Burada seçim senin. Ya kendini değerli hissetmek için başkalarının hayat yapmasını beklersin ya da hatalarına rağmen kendi doğrularının peşine gidersin. Büyük bir başarıya binlerce büyük başarısızlık sayesinde gidilir. Başarılarına hayran olduğun insanların hayatları kocaman bir başarısızlık çöplüğüyle doludur aslında. Yapması gerekenin ne olduğunu, yapmaması gereken binlerce hatadan sonra ulaşır insan. Hayat sana başardıklarınla değil, başaramadıklarınla verir alman gereken dersi.
Yapmamaktan, başaramamaktan korkma. Hatalarını hak ettiği ilgiyi göster. Sana ne öğretmeye çalıştığına bak. Tabii ki bundan büyük keyif alanlar, hatalarınla eğlenenler olacaktır. İzin ver, tadını çıkarsınlar. Çünkü onlar hata yapma cesaretine bile yoksunlar. İkinci hikaye. Hayatının kalitesi iletişimin kalitesine bağlıdır. Biri bal satan, diğeri turşu satan dükkanları birbirine komşu iki esnaf varmış. Bal satanda türlü çeşit bal var ama müşteri yok. Turşu satan dükkanda sadece bir çeşit turşu var ama müşterileri yetişmek mümkün değil. Bal satan çok şaşkın tabii. Derdine çare arayıp durur epey zaman. Sonunda o bölgenin bir bilgisine gider ve döker içini, durumunu anlatır. Bilge hemen anlar sorunun ne olduğunu ve karşılık verir adama. Sen dükkanında bal satıyorsun ama yüzün sirke satıyor. Komşun turşu satıyor ama yüzü bal satıyor. Gülümseyin. Öyle samimi olun ki her sıktığınız ele ruhunuzu da katın. İnsanlar onlara ne söylediğimizi ve ne anlattığımızı unuturlar ama ne hissettirdiğimizi daima hatırlarlar. Çok önceden gittiğin bir eğitim ya da semineri hatırla. Ya da bir aktiviteye, bir etkinliğe. Anlatılanların ne kadar aklındadır sence? Konuşulanların ne kadarını hatırlıyorsundur? Çok azına belki de. Hiçbirine ama etkinliğin sana ne hissettirdiğini, sende bıraktığı duygulanma, deneyim, lezzeti, gayeti net hatırlamıyorsun. İyi ki gitmişim ya da keşke gitmeseydim diye hatırlarsın. Ama içeriğin ne olduğunu, neler konuşulduğunu unutmuşsundur. İnsanlarla temas kurduğumuz andan itibaren onlarla bilgimizden, fikrimizden, düşüncemizden çok yoğun olarak enerjimizi paylaşırız aslında. Enerji içsel bir deneyimdir. Kalpten gelir ve aktarılır. Sözlerimizle, ifadelerimizle bile ilgili değildir bazen. Duygumuzla ve niyetimizle ilgilidir.
Bazen saatlerce iltifat dinlersin, hakkında bin bir güzel söz söylenir, yere göğe sığdırmazsın ama buna rağmen hiçbir şey uyanmaz içinde. Bir şey hissetmezsin ama sıcacık bir bakış, içten bir gülüş içine işler, uzun soluklu derin bir etki bırakır. Elbette ne söylediğin, nasıl söylediğin çok önemlidir. Üslubun ve bilgin kim olduğunu resmidir. Ama unutmazlığın ve vazgeçilmezliğin enerjindedir. Hatta yüzündeki tatlı bir tebessüm de içtenliğindendir. Ve şunu sakın unutmayalım. Hayat kalitemiz başkalarıyla kurduğumuz ilişkilerin kalitesine bağlıdır. Verimli ve unutulmaz bir ilişkim sadece söz söyleyebilme kabiliyeti ile ilgili değildir. Samimi bir tebessümle, iç gülen gözlerle ilgilidir. Üçüncü hikaye. Işık yaradan sızar. Halkının çok sevdiği bir kral yaşarmış uzak diyarların birinde. Bir gün bir resim yapılmasını istemiş ülkenin ressamlarından. Huzuru en güzel kim resim ederse onu ödüllendireceğini duyurmuş. Sanatçılar boyalarıyla, fırçalarıyla saraya gelmişler. Gece gündüz resim yapmışlar, çalışmışlar. Kral ortaya çıkan bütün tabloları tek tek incelemiş, izlemiş. Sonunda iki tanesini beğendiğine karar vermiş ama hangisinin birinci seçmesi gerektiğini bilememiş. Düşünceleri dağılmış. Resmin birinde sakin bir gül varmış, etrafında da ulu dağlar, tepede pamuk kadar beyaz bulutlar. Resme bakanlar işte gerçek huzur budur demişler. Huzur ancak bu kadar güzel resimlenebilir. Diğer resimde ise iri ufaklı, engebeli, çıplak dağlar varmış. Tepede öfkeli bulutlar yağmur göğü derecesinde yağıyormuş. Şimşekler peş peşe çıkıyormuş. Dağın eteklerinde de köpüklü bir şelale çaldırıyormuş. Resim hiç de huzurlu görünmüyormuş. Ancak kral resme bakarken şelalenin ardındaki kayalıklarından birinde bir çatlak görmüş. Çatlaktan çıkan bir de minicik çalık. Çalığın üstünde ise anne kuş yuva yapmaktaymış. Gürül gürül akan suyun arkasında anne kuş sakince yuvasını kuruyormuş. Kral bunun gerçek bir huzur ve sükunet örneği olduğunu düşünmüş ve ödülü ikinci resme vermiş. Bu kararı şaşkınlıkla karşılayanları şu cevabı vermiş.
Huzur, hiçbir görüntünün ya da zorluğun bulunmaması ya da sıkıntının olmadığı yer demek değildir. Huzur, bütün karmaşasının ve görüntünün içinde bile yüreğimizin sükunet bulabilmesidir. Orman tehlikelidir belki ama hayat doludur. Hepimiz dertsiz, tasasız bir hayat isteriz. Kabul. Hiçbir işin zorluğu olmasın. Kolayca gelsin, kolayca bizi bulsun. Bütün güzellikler, bolluk, aşk, başarı ve sağlık. Neden hep emek vermek zorundayız ki? Niye hep bir bedel ödemek zorundayız? Hiçbir şey yapmadan da dertsiz, sorunsuz bir hayatımız olamaz mı? Olur tabii ki. Dertsiz, tasasız, sorunsuz, rahat ve kolay bir hayat sürmek de mümkün. Bunu deneyimleyen insanlar var yeryüzünde. Oradaki en büyük dert de hayatın dertsiz olması zaten. Derdin olmaması büyük bir derde dönüşüyor insanın hayatına. Bembeyaz bir odanın içinde aylarca, yıllarca yaşamak gibi. Her yer beyaz, bembeyaz, hep beyaz. Gözünü açıyorsun beyaz, kapatıyorsun beyaz, kalkıyorsun beyaz, oturuyorsun beyaz. Ritmi bozan, algıyı uyandıran, beyni sarsan, kendine getiren, hala yaşamakta olduğunu sana hatırlatan ya da kanıtlayan hiçbir şey olmuyor. Bir tane siyah hamam böceği girse içeri aklın uyanacak, adrenalin pompalanacak, bedenine heyecan basacak. Yaşamsal fonksiyonların ben buradayım diyecek. Zihnin çalışmaya başlayacak, ne kadar zeki ve iyi olduğunu hissedeceksin. Hayatta olmanın ayrıcalığını tadacaksın ve bu sana acayip iyi gelecek. Sadece siyah bir hamam böceği yetecek hayatta olduğunu ve iyi olduğunu hissetmen için. Dertsiz, tasasız bir hayat sonsuz beyaz bir oda gibidir. İnsanın aklına, beynine, ruhuna, sağlığına, varlığına karşı çok ama çok büyük bir tehdittir. Beyaz oda yaşamın yokluğudur. Bence şimdi durup bir kez daha düşünelim. Dertsiz beyaz bir oda çok da tercihimiz olmayabiliyor. Orman tehlikelidir belki ama hayat doludur. Bu vahşi ormanda hayatta kalmayı becerirsen eğer, yaşadığın her saniye için kutsa kendini, onurlandırır, yeteneklerin için şükret.
Evet arkadaşlar, hikayelerimizin sonuna geldik. Umarım bu üç kısa hikaye hem hayatınızda hem her alanında faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Seslendiren Sara Sadık.